Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün neredeyim? Çanakkale merkezdeyim. Esenler bölgesi burası. Eski dostlar, eski müteahhit arkadaşları şöyle bir ziyaret edeyim dedim. Çünkü bugün hava biraz bayağı bir rüzgarlı. Çıktığım zaman saçımız başımız da ağrıyor vallahi. Ama yüzlerce daire. Yani bazıları diyor ya, ya piyasa işte bozuk, efendim para yok, hareket yok. Ya olmaz mı abi? Sürekli herkes çalışıyor. Maşallah hep lüks daireler. 5 milyondan aşağı, 5 milyon Türk lirasından aşağı daire yok arkadaşım. 5 milyon, 8 milyon, 7 milyon, 10 milyon. Her bütçeye göre. Yani 1+1 tek odaya 3 milyondan aşağı 1+1 yok arkadaşım ya. Vallahi. Yani satılıyor. Sıkıntı yok millette. Ben öyle görüyorum yani. Sizi bilemem. Bir bakıyorum bina başlamış, 4 ay sonra bitmiş, 5 ay sonra 6. ayda herkes taşınmış. Kahvaltı yapıyor. Kahve içiyor adam balkonda.